Dumbbell seçerken kaç kilogram olanıyla çalışmalıyım? Kaç kilogramlık bir dumbbell ile çalışmalıyım ya da satın alırken hangi kiloyu tercih etmeliyim? Benzeri birçok soruyu sizlerden alıyorum. Şimdi bu videomda sorularınızı cevaplayacağım ve dumbbell seçiminde kaç kilogramlık dumbbellları alabileceğinizi ve bu seçimde etkili olan kriterleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, kaç kilogram dumbbell ile çalışmalıyım? Bu sorunun cevabını vermeden önce hemen yan tarafta üç tane başlığı sizler için listelemiş bulunuyorum. Burada bana amacınızı söylemeniz gerekiyor. Ne istiyorsunuz? Ee, yağ yakmak, definasyon. iki. Kas kütlesi artırmak. üç. Kuvvet. Ne istediğinizi belirleyin ve ona göre dumbbell'ınızın kilosunu seçmiş olun. Burada e, sizlere bir takım tekrar aralıkları vereceğim. E, öncelikle birinci seçeneğimiz neydi? Yağ yakım ve definasyon dedik. Bunun için on beş yirmi tekrarlı çalışmalarla yağ yakımı ve definasyona yönelik bir e, antrenmanı yapabilirsiniz ve sonuca ulaşabilirsiniz. E, ikinci seçeneğimizde ise kas kütlesi artışı sağlamak istiyorsanız sekiz on iki tekrar aralığında dumbbell'ınızla çalışmanız gerekiyor. Ve son seçenek olan kuvvet artışında sağlamanız için bir altı tekrar aralığında çalışmanız gerekiyor. Örnek, ben şu anda beş kiloyu aldım. beş kilo benim için alelade, belki de ısınmak için kullanabileceğim bir kilo. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorum, indirebiliyorum. Yani bir zorluk emaresi göstermiyorum. Yani benim için sanki üç kilo, iki kilo, ha beş kilo fark yok. O yüzden ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi aldım buradan on kiloyu aldım. Evet, gerçekten şu an elime aldığımda dahi hissedebiliyorum. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde bir biceps curl hareketi yaptığımda ya da işte gördüğünüz gibi yukarıda shoulder press hareketini yaptığımızda ne yapıyoruz? Ee, tekrar sayılarına göre amacımıza ulaşabiliyoruz. on kiloyla ben gördüğünüz gibi mesela şu anda bir on beş tekrar çıkarabilirim. Yani yağ yakım aralığındayım. Amacım yağ yakım aralığıysa on kilogram doğru bir seçim olacaktır benim için. Ama eğer kas kütlesi artırmak istiyorsanız on kiloyu burada bıraktım. E, ne yaptım? on iki buçuğu alıyorum. on iki buçuğu aldım. Evet, şu an hissedebiliyorum. E, mesela diyelim ki dokuza geldim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. on dedim. on bir dedim. Ve gördüğünüz gibi şimdi sonuncu son tekrar geldi. on iki indirdim. Artık on üçüncü tekrarı çıkartmaya mecalim yok. Bu şu anlama geliyor. on ikinci tekrar tükeniş noktasına ulaştığım tekrar aralığı oluyor ve bu da kas kütlesi artışı sağlamış olacak benim için. Evet. Şimdi buradan diyelim ki bir on yedi buçuk kilo alayım ben. Gördüğünüz gibi aldım. Az önceki hareketi tekrar ediyorum. Ne yaptım? Kaldırdım. bir. Kaldırdım. iki. Kaldırdım.
üç ve sonuncu bir kaldırış. dört. Hayır, beş çıkmayacak çünkü on yedi buçuk bu hareket için beni çok zorluyor. dörtte ne oldu? bir altı tekrar aralığında kalmış oldum. Ve burada da şunu, şu mesajı vermiş oluyorsunuz. dört tekrar şu mesajı vermiş oluyorsunuz vücudunuza. Kuvvetlenmen gerekiyor çünkü bu kiloyu kaldırmak zorundasın. Şimdi anladınız mı buradaki ince detayı? Eğer vücudunuza e, bu kaldırmış olduğunuz ağırlıkların her biri bir mesaj niteliğindedir. on beş yirmi beşte vücuduna yağ yak dersin. sekiz on iki tekrar aralığında e, kas kütlesi kazan, ha, e, hacimlen dersin. bir altı tekrar aralığında da ne yaparsın? Kuvvet artışını sağlamış olursun. Dolayısıyla burada ağırlık seçerken size en yakın bir spor malzemeleri firmasına gidebilir veya bir spor salonuna gidebilir. Bir arkadaşınızın dumbbell'ını denemek isteyebilir ve buradaki tekrar aralıklarını deneyerek en ideal aralığı bulabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Amacınızı belirleyin, dumbbell'ınızı ve ağırlığınızı belirleyin ve hedeflerinize ulaşın. Hedeflerinizi daha fazla ertelemeyin. Çünkü her gün bir kayıp bizim için. Ee, bu ve benzeri yeni videoları izlemek, en güncel antrenman önerilerini almak için de tek yapmanız gereken hemen şurada aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basmak ve kanalımı takip etmek. Unutmayın, sağlıklı olmak sizin de hakkınız.